Makam araçları var.
İstanbul'un konum olarak tam orta noktasında yer alan Kağıthane'de belediye tarafından Yeşil Vadi adıyla yeni bir yaşam alanı oluşturuldu. Osmanlı döneminde Sadabat adıyla bilinen ve Lale Devri'ne ev sahipliği yapan bölge adeta yeni baştan tasarlandı. Tarihi eser ve tabii güzellikleriyle ünlü Sadabad'da 6 kilometrelik bisiklet ve yürüyüş yolu, çocuk bahçesi, spor ve dinlenme alanları, yaya köprüsü, süs havuzu ve sokak hayvanları için pati parkı kazandırıldı.
Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, hizmet adamı, gönül adamı, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz, Profesör Doktor Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi alanımızı teşrif ettiler. Alkışlarla Sayın Genel Başkan Vekilimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bir resim alalım o zaman.
Saygıdeğer konuklarımız, AK Parti İstanbul İl Başkanımız Osman Boyun Kabak. El eleyiz, gönül gönüleyiz. Kağıthanemizi geleceğe taşıyoruz. Misafirlerimiz, birlik ve beraberlik içerisindeyiz. Yine İstanbul'a, Kağıthane'ye.
Kağıthane Belediyesi Yeşil Vadi 1. etabı açılışı AK Parti Genel Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş, Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleşti.
Kağıthane Belediyesi Yeşil Vadi açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün hamdolsun güzel bir günde beraberiz. Güzel bir açılışta beraberiz. Rabbime şükürler olsun ki seçim öncesi söz verdiğimiz vaatlerin neredeyse %95'ini Sayın Başkanım tamamladık. Ve bugün burada 53 proje sözümüz vardı. 52. proje bisiklet yolları projesiydi. 53. projede Yeşil Koridor projesiydi ve her iki projenin de açılışı ilk etabını bugün burada kıymetli AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Sayın Numan Kurtulmuş'la birlikte açmış olacağız. Hayırlı olsun diliyorum. Kağıthanemize, İstanbul'umuza, çocuklarımıza, gençlerimize hayırlı olsun diyorum şimdiden.
Her hafta Sayın Başkanım Cuma günleri biz açılışlar yapıyoruz. Bugün Cumartesi günü bir açılış yapıyoruz. Birlikte olduk. Teşekkür ediyoruz sizlere değerli hanımefendilere, beyefendilere. Bugün sağ olsunlar bizleri, sizleri yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyoruz her birilerine. Tabii biz söz verdiğimiz projeler çocuklarımızdan büyüklerimize kadar, gençlerden kadınlara kadar, sokaktaki yaşayan tüm canlılara kadar, sokak hayvanlarına kadar projeleri de sözümüzü vermiştik. Ve bunlardan bir tanesi de Can Dostlar Ofisimizdi. Sayın Cumhurbaşkanımız da sürekli belediyelere bununla ilgili talimatlar veriyor. Ve özellikle sokak hayvanlarının daha güzel, daha verimli yerlerde yaşaması, rehabilitasyonun daha kolay olacağı, ameliyathanelerin olduğu mekanlar oluşturması ilgili tavsiyeleri vardı, talimatları vardı. Ve Kağıthane Belediyesi olarak da Can Dostlar Ofisi'nde hayata geçirmek için çalışmamıza başladık ve bitirdik. Yakın bir zamanda inşallah buranın da açılışını yapmış olacağız.
Sayın Bakanım, 6 aylık Kağıthane Kaymakamlığım süresi içerisinde haftada bir açılışla hemşerilerimizle buluşuyoruz. Hayatın tüm alanına dokunan belediye başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Özellikle bu estetik dokunuş sadece Kağıthane'ye değil, İstanbul'un tamamına hitap ediyor. Kağıthane ilçeler arasında yeşil alanını, özellikle kişi başına metrekare olarak yeşil alanını arttıran bir ilçe. Bu noktada Sayın Başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum.
Hakikaten kıymetli kardeşlerim, şehir ve insan arasında çok enteresan bir ilişki var. Yani şehri ve kenti insan oğlu olarak biz şekillendiriyoruz, biz oluşturuyoruz, biz biçimlendiriyoruz ama insanın nasıl bir insan olacağını, insanın yaşam kalitesini değil sadece insanın kalbini de, kültürünü de, kimliğini de şekillendiren ve etki eden en büyük temel noktalardan birisi de şehirlerimiz ve kentlerimiz. Bu anlamda hem şehrin imar edilmesi, hem şehrin bu murad ettiğimiz yaşam kalitesini ve insan kimliğinin ve kişiliğinin ortaya çıkması noktasında böyle güzel hizmetleri kazandıran AK Parti belediyeciliğinin bugün en güzel örneklerinden birini de bugün Kağıthane'mizde açılışını yapıyoruz. Bu vesileyle tekrar belediye başkanımıza, ekibine, emeği geçen kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Eser ve hizmet siyasetinin markası olan AK Parti'miz belediye hizmetlerimizde kente ve şehre, kentli ve şehirli kardeşlerimize, kent sakinlerine kazandırdığı en güzel hizmetlerden biri.
Kağıthane'de az evvel de gördük, 53 proje hayata geçirilmek üzere gayret edildi. %95'i bitmiş. İnşallah seçime kadar onların da geri kalanları da bitecektir. Bu güzel hizmetler dolayısıyla emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, biz güçlü ve büyük Türkiye, yeniden güçlü ve büyük Türkiye ideali için 10 yıllar boyunca çalışırken en temel kalkış noktalarımızdan birisi de güçlü büyük Türkiye'nin şehirler üzerinde, büyük, güçlü, güzel, abad olmuş şehirler üzerinde yükseleceği gerçeğiydi. Onun için uzun yıllar boyunca Sayın Cumhurbaşkanımızın 1994'te İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı olmasından itibaren ilçelerimizdeki arkadaşlarımız ve bütün çalışan kardeşlerimiz harıl harıl bulundukları yeri abad etmek için gecelerini gündüzüne katarak çalıştılar.
İstanbul'umuza, Kağıthanemize hayırlı olsun. Sayın Genel Başkan Vekilimizle, il başkanımızla, kaymakamımızla, belediye başkanımızla, saygıdeğer büyüklerimizle, komşularımızla.
Toplam 165 bin metrekarelik bu alan İstanbul'un konum olarak tam merkezinde bulunan Kağıthane'de yer alıyor. Yeşil Vadi için söz konusu bölgeye binlerce ağaç ve on binlerce bitki türü dikimi yapıldı. Bu alan